Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün YouTube kanalıma ilk videomu yükleyeceğim. Yanımda arkadaşım Kaos Ejder var. İlk videom Bedrock'ta tek bir tuşla kamera açısını değiştirme modu. Ve e, aynı şekilde Java'daki gibi tek bir tuşla şuradan oyun modunu değiştirme. Hızlıca öncelikle bir modu göstereyim değil mi Kaos Ejder?
Göstermeden önce bir ufak önemli bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakayım, kameralar seni izliyor.
Modu, modu ekledikten sonra hemen böyle üstte böyle seçenekler çıkmıyor. Üç çizgiye tıklıyorsunuz. Ayarlar yer paylaşımına tıklıyorsunuz. Ondan sonra geliyor o seçenekler.
Kaynak paket. Ya tamam, onlar zaten bilindik şeyler. Ee,
Ya bilindik şeyler de ben arkadaşlar için.
şimdi hemen öncelikle bir modu göstereyim, sonra nasıl indirileceğini göstereceğim. Buradan e, emoji butonunun yanında bir tane kafa var. Ona basarak direkt kamera açısını böyle değiştiriyorsunuz. Ve e, üç çizginin yanında bir tane şey var. Ne denir buna? Ok gibi bir şey var. Ona tıklayarak da böyle oyun modunu değiştirebiliyorsunuz ve F O V var. F O V'a basarak şöyle zoomlayabiliyorsunuz ve uzaktan da görebiliyorsunuz. Bunun normali elli dokuzdu galiba. Aynen elli dokuz altmış. Buradan izleyici moduna geçiyorsunuz. <laughs> Lakin izleyici modu biraz sıkıntı. İzleyici moduna geçince biraz <laughs> sorun, sorun oluyor.
Abi nereye gitti? <laughs>
Şunu düzeltelim iki dakikada. Dur, chat'e yazmam gerekiyor şu anda.
Nereye gitti ya?
İzleyici modu biraz sıkıntı, ondan geçemiyorsunuz ama diğer modlar normal. İyi. Şu an Game Mode sıfırdayım. Hadi şimdi modu nasıl e, yükleyeceğimizi göstereyim uygulamadan. E, evet arkadaşlar, modu indirmek için öncelikle bu uygulamaya girmemiz lazım. M C P L. Bu uygulama tamamen güvenilirdir. Yani eğer giriş yapmanızı isterse korkmayın. Bunu yüklüyorsunuz. Direkt aç diyorsunuz. Ben hemen açıp geleyim. Evet arkadaşlar, bu şeye giriyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra burada yazma yeri var. Buraya giriyorsunuz. Buraya the yazıyoruz. Sonra aha direkt the yazınca bu çıkıyor. Bu modu yüklüyoruz. Şuradan görsellerine de bakabiliriz. Bu abi yapmış. T L G M. Evet. Buradan görseller, yorumlarda İngilizce ama var. Şimdi nasıl indireceğimiz konusuna gelirsek buraya geliyoruz. Burada aşağıda Download tuşu var. Download tuşuna tıklayınca burada görüyorsunuz D L Settings Overlay bir nokta on bir nokta bir nokta iki Macpac yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Ee, bazen reklam izlemenizi istiyor. Bazen normal giriyor. Tıklayınca burada bir tane bar doluyor. O bar dolduktan sonra şuradaki simge. Bir dakika. O bar dolduktan sonra şuradaki indirme simgesi oluyor. Ona tıklıyoruz. O simgeye tıklıyoruz. O simgeye tıklayınca direkt Minecraft çıkıyor karşınıza. Minecraft'a tıklıyorsunuz.
Minecraft'ta tıklıyoruz. Ve Minecraft'ta indiriliyor. İndirimi başlatıldı yazıyor. Ben daha önce indirdiğim için kopya paket saptandı yazısı çıkıyor. Sonra onu e, kaynak paketlerinde gözüküyor zaten, indiriyorsunuz. Lakin indirdiğiniz sonra bakın şurada ayarlar yer paylaşımını yazısı çıkıyor. Ona tıklamadan burası gözükmüyor. Gece falan olmuş galiba. Ona tıklamadan ayarlar yer paylaşımı gözükmüyor. İşte ayarlar yer paylaşımına tıklamadan onlar gözükmüyor. Ayarlar yer paylaşımına tıklıyorsunuz. Ondan sonra gözüküyor orası. Evet bakın etkinleştirildi, başarılı yazıyor. Ondan sonra buradan çıkıyor işte. Şu an karanlık nedense bilmiyorum. Neyse bu kadardı. Görüşmek üzere.